Aa, günaydın. Kalktın mı Canan Hanımcığım?
Günaydın.
Dur yavaş gel.
Dur dur. Yok iyiyim ben, iyiyim geldim.
Gel yavaş.
Sen yahu neler yapmışsın böyle?
Ya gel. Pişi yaptım.
Ha?
Soğutmadan sıcak sıcak ye hadi gel. Gel gel gel.
Songül'cüm ne güzel sofra olmuş böyle. Ay, ellerine sağlık.
Otur otur. Ya sabahtan gittim senin sevdiğin çiçeklerden de aldım koydum masaya.
Ay, ay ellerine.
Dur yahu dur uzama sen ben koyarım.
Ay bir şey mi kutluyoruz?
Kutluyoruz ya. Kutlayalım tabii Canan Hanımcığım. Çok şükür yaşıyoruz. Sağlığımız yerinde. Yani çaresiz derdimiz yok. Bu iyileşecek. Dün benim ömrümden 20 sene gitti ha. Öldüm öldüm dirildim. Sonra diyorum ki Allah bu musibetleri yaşatıyor ki halimize şükredelim diye. Vallahi bak koyun. Şükür aç değiliz açıktan. Evlatlarımızın sağlığı yerinde. Bak ben böyle bakıyorum yeşile bakıyorum. O ağaç, çiçek, böcek. Çok şükür diyorum ya. Vallahi çok şükür diyorum.
Doğru söylüyorsun aslında.
Doğru söylüyorum tabii. Ben seni biliyorum. Şimdi Ahmet dün gece sabaha karşı geldi. Şimdi senin böyle sofraya oturmuyor diye üzülüyor. Ama boş, boş ya. Kendine üzülüyor. Ha ne oluyor? Kimseye bir şey olmuyor. Sana oluyor. Ya onun yerine de ki benim çocuğum genç de. Parası verdi. Oh de geziyor de eğleniyor. Hayatını yaşıyor de. Şükür de. Bak bizim çocuklarımız haram yemez. Namussuzluk etmez. Çalıp çırpmaz. Başkasının çocuğunun canını acıtmaz. Öyle değil mi?
Öyle tabii. Doğru söylüyorsun vallahi.
Tabii o zaman biz kutlama yapmayalım da ne yapalım? Bize her gün bayram çok şükür.
<laughs> Ay Songül'cüm ya. Vallahi sen çok yaşayayım. Sabah sabah içimi açtın canım.
Oh, sen çok yaşa Canan Hanımcığım. Dur ben çayını koyayım geleyim. Bak bunları soğutmadan hemen ye. Başla. Sabah gittim mandıradan kaymak aldım. Onu da ye.
Tamam canım sağ ol.
Şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay.